Merhaba arkadaşlar, bugün Super Meat Boy'un ilk bölümünde karşınızdayım. Bir dakika. Sesi kısayım da.
Super Meat Boy!
Tamam. Şimdi e, Super Meat Boy e, şuradaki işte kızı kurtarıyorsunuz. Böyle bir oyun. Okey abi, anladım. Biliyorum ben oynamayı. Hadi. Of. Anladık. Ha, E S C'ye basacağız. Abi oyna işte. Anlaşıldı, anlaşıldı. Ha, buradaymış. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ben birinci bölümden başlıyorum. Oha. Ne koydu be. Tamam. Ha. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Oha. Hadi hadi Mert. Hadi hadi hadi. Hadi be. Hadi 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 hadi. Hadi ya. Of.
Az kalsın yapıyordum. Ama yapamadım.
I want to play game. Hadi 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 hadi.
Al işte. Böyle de olmuyor. O zaman şu şekilde. Hadi hadi hadi. Bir de arkadaşlar serilerle ilgili bir bilgi vermek istiyorum size. Minecraft'la ilgili bir video yükledim kanala, Wipeout. Yani tek bu video değil, şimdi Survival gelecek. Allah. Ee, Solar Survival gelecek. Ee, sonra ba- bayağı işte Minecraft'tan bayağı bir seri gelir. Mo- mod yükleyebilirsem server'a onu da yaparım. Modlu survival, mod, multiplayer yani o şekilde. Bir de e, tek The Amazing Spider-Man serisi var şu an. Onun ilk videosu yükleniyor. Ee, o seriye devam edeceğim. Belki Wolf Team videoları gelir. Onu tam bilemiyorum. Sıkıcı olur diye düşünüyorum. Sonra işte arkadaşım Çağatay var biliyorsunuz. Minecraft videosunda karşınızdaydı. Belki o videoyu çeker. Pek zannetmiyorum ama. O tek belki şey videolarına gelir. Minecraft videolarına gelir. Uf, yetmiş sekizinci saniye hala yapamadım. Ay! Evet be. Tamam tamam. Tamam. Sonra işte bayağı bir oyun serisi gelecek. Zaten yeni oyun alacağım ben. Hangi oyunu alacağımı tam bilmiyorum ama tavsiye edersiniz güzel bir oyun. Alırım. <gasps> Of. Ha, yapılacak tek şey şu arkadaş ya. Şimdi bu nasıl bir bölüm? Ha, ben bu bölümü hatırlı hatırladım. Bir dakika. Tamam. Hı.
Bu bölüm de bitti. Şimdi. <gasps> Kıyma olduk. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Çok ses çıkıyordu, o yüzden bir dakika. Tamam. <gasps> Of, zıplamayı unuttum. Tamam. Bunu da geçtik. <gasps> Allah! Aa, ben bunu görmüştüm. <gasps> Şimdi. Oy! Bu bölümü de geçtik. Oy, yanacağız. <gasps> Abu. Allah Allah, bu niye zıplamıyor? Aha, yandık. <gasps> Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Olmuyor. Hadi Mert, hadi. Yapabilirim. Yapabilirim. Aa! Şimdi. Allah Allah ya. <gasps> Abi ya. Olmadı. Şuraya atlayacağız ya. Ay. Güzel ilerledim.
Abi orada yanılır mı ya? Tamam, ben alıştım şu aşağıya da. Yukarı alışamadım. Görüyor musun? Of. Son anda. Abi ben zıplıyorum oraya. Niye kabul etmiyor bizi? Abu kötü yandık. <gasps> Abi orada yanılır mı Allah aşkına ya? <gasps> Mert kendini sıkma bak. Mert hadi. Hadi Mert. Evet. Bu ne ki abi? Çok kolaymış bu. Hay ben seni. Bu da kolaya benziyor. Hay ben senin de. Orada bir şey vardı. O puan mı acaba? Gel lan. Tamam beyler, ben onu alacağım ya. Tamam. Oh be. <gasps> Of. Gel lan gel.
Arkadaşlar ben yavaş yavaş bitireyim videoyu. Şurayı bir yapabilirsem iyi olacak. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.